Başkent Postası Haber Merkezi'nin hazırladığı gündeme dair gelişmelerle karşınızdayız değerli izleyenler. Dilerseniz günün gündemiyle başlayalım hemen. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'la beraberindeki TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, TİSK Başkanı Özgür Burak Akkol, Türk İş Başkanı Ergün Atalay ve Hak İş Başkanı Mahmut Aslan'dan oluşan heyeti, YÖK Başkanı Yekta Saraçı ve Meclis Başkanı Mustafa Şentop'u ayrı ayrı kabul edecek. Cumhurbaşkanı'nın gündemi bu şekilde. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ise video konferansla gerçekleştirilecek Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısı sonrasında açıklamalarda bulunacak. Biliyorsunuz yeniden sınırlandırma getirilmesi gündemde, vaka sayısında artış olduğu takdirde. Mecliste bugün İYİ Parti'nin grup toplantısı var. Meral Akşener grup toplantısına başkanlık ediyor şu saatlerde. Genel kurulda ekonomi alanında yeni düzenlemeler içeren kanun teklifinin görüşmelerine devam edilecek. Yine dünya gündeminde ise NATO Savunma Bakanları toplantısının ilk gün oturumu gerçekleşecek bugün. Ve 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel ölümünün 5. yılında memleketi Isparta'da mezarı başında anılacak. Sayın seyirciler, Ankara Yeni Mahalle'de dün hareketli dakikalar yaşandı. Binalarında çatlak olduğunu ihbar eden vatandaşlar tahliye edildi. Alınan bilgiye göre Çiğdemtepe mahallesinde bulunan 18 katlı bir binanın zemininde gece yarısı çatlak meydana geldi. Apartman sakinlerinin durumu yetkililere bildirmesi üzerine olay yerine polis, AFAD ve zabıta ekipleri geldi. Binada inceleme yapan ekipler apartmanın tahliyesine karar verdi. Bunun üzerine 36 dairenin bulunduğu apartmandaki vatandaşlar bina önüne çıkarak beklemeye başladı. Binanın mühürlenmesinin ardından kimi apartman sakinleri yakınlarının evlerine sığınırken bazıları ise talepleri üzerine otellere yerleştirildi. Sayın seyirciler, koronavirüs tedbirlerinin biraz olsun gevşetilmesinin ardından AVM'ler açıldı ve AVM'lerde bulunan kafe, restoranların nasıl işletileceğine alınan tedbirlere ait bazı önemli kurallar var. İşte bu kurallar ATO Başkanı Gürsel Baran'ın da gündemindeydi.
ATO Başkanı Gürsel Baran ve Alışveriş Merkezleri ve Yatırımcıları Derneği Başkanı Profesör Doktor Hüseyin Altaş, AVM içinde faaliyet gösteren lokanta, kafe, restoran işletmelerinin sorunlarını ve çözüm önerilerini ele almak üzere bir araya geldi. İşletmelerin sorunlarını aktaran Baran, pandemi sürecini tüm kesimlerle birlikte dayanışmayla aşacağız dedi. Başkentin sokakları rengarenk çiçeklerle süsleniyor. İthal bitki ve ağaç yerine yerli üreticiden alınan bu bitkiler toprakla buluşuyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi başkentin dört bir yanını çiçeklerle süslüyor. Cumhurbaşkanlığı Bulvarı, Anadolu Bulvarı, Eskişehir Yolu, Havaalanı Yolu ve Gar Kavşağı başta olmak üzere büyük bir kısmı başkentli yerli üreticilerden alınan çiçekler bulvar ve caddelere dikiliyor. Normalleşme sürecinin başlamasıyla yeniden sokağa çıkan vatandaşlar rengarenk yollarda seyahat etmeye başlıyor. Sosyal mesafeli nikah kurallarına Keçiören Belediyesi de uydu. Keçiören Belediyesi İçişleri Bakanlığı tarafından yayımlanan nikah merasimlerinde uygulanacak tedbirler konulu genelge kapsamında belediyeye ait nikah salonlarında gerekli önlemleri uygulayarak çiftlerin nikahlarını kıymaya başladı. Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok, maske, mesafe ve hijyen kurallarını nikah salonlarımızda uygulayarak nikah kıymaya başladık. Rabbim çiftlerimize sağlıklı, mutlu bir aile kurmayı nasip etsin, dedi. Pursaklar'da ise hobi ve meslek edindirme kursları yeniden hizmete açıldı. Pursaklar Belediyesi'nin Halk Eğitim Merkezi ile birlikte gerçekleştirdiği hobi ve meslek edindirme kursları normalleşme adımlarıyla birlikte yeniden hizmete açıldı. Kontrollü sosyal hayat kapsamında Pursaklar Belediyesi hanım evlerindeki kurslara gelen kursiyerler ateşi ölçüldükten sonra sınıflara alınıyor. Derslerde maske takan ve sosyal mesafe gözeten kursiyerler eğitimlerine kaldıkları yerden devam ediyor. Sincan Hayvanat Bahçesi yeniden ziyaretçilerini bekliyor. Hayvanat Bahçesi'nde 800'den fazla hayvan türünü ücretsiz ziyaret edebilirsiniz. Koronavirüs salgınıyla mücadele sürecinde kapalı olan Ankara Büyükşehir Belediyesi Sincan Hayvanat Bahçesi 1 Haziran tarihi itibariyle yeniden hizmete açıldı. Vatandaşlara ve özellikle de minik ziyaretçilere kapılarını açan Sincan Hayvanat Bahçesi hafta içi ve hafta sonu 9 ila 19 saatleri arasında ziyaret edilebilecek. Tüm vatandaşlar için ücretsiz olan 62 tür ve 800'den fazla hayvan varlığına sahip Sincan Hayvanat Bahçesi'nin dezenfeksiyon işlemleri de titizlikle yapılıyor.
Gündemden aktaracaklarımız bunlar. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.